Merhabalar, Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde formülleri nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Daha önce hazırlamış olduğum Excel dosyamı açıyorum ve burada görüldüğü üzere bir örnek tablomuz yer almakta. Bu örnek tablomuzun içinde ise iki sayı değerimiz ve bu iki sayının toplanacağı, sonucunun da yer alacağı bir başka hücremiz yer almakta. Tabii formüllere ulaşmak için birçok yöntem mevcut. Bunlardan ilki formül çubuğu. Formül çubuğu ise arkadaşlar şuradaki alan, hemen yazı yazdığım alan. Excel'e yeni başlayanlar için formül çubuğunu kullanmak diğer yöntemlere göre biraz daha zor olabilir. Ama neyin nasıl kullanıldığını bilen biri için de çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü formüllerimizi formül çubuğunda daha hızlı kullanabiliyoruz ve böylece işlerimizi daha erken bitirebiliyoruz. İki değerin sonucunun döndürüleceği hücremi seçtikten sonra formül çubuğuma geliyorum ve eşittir yazıyorum. Görüldüğü üzere formül çubuğuma yazdığım yazı hemen hücremde de yazılıyor. Yani dilersem burada hücremin içinde de eşittir yazarsam hemen formül çubuğuna aktif hale getirecektir. Yani bu hücremde de yazabilirim ya da formül hücremi seçtikten sonra formül çubuğunda da yazabilirim. Formül çubuğunda yazmanızı öneriyorum çünkü buradaki hücremizin genişliği çok büyük olmayacağından dolayı burada yazacağımız şeyler sığmayabilir. Yani kötü bir görüntü çıkarabilir. Dolayısıyla burada seçtiği hücrenizi seçtikten sonra eşittir demeniz daha mantıklı olacaktır. Eşittir dedikten sonra tabii formülümüz eşittir ile başlıyor bu arada. Yani formülümüzü kullanmak için eşittir dememiz şart arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra ben burada topla formülünü kullanacağımdan dolayı hemen topla yazıyorum örneğin. Burada görüldüğü üzere toplama ile ilgili, topla ile ilgili başlayan, yani topla ile başlayan üç tane fonksiyonumuz, formülümüz gelmiş durumda. Burada ben kullan-, benim kullanacağım formül ise topla formülü. Burada dilersem tab tuşuna basarım. Yani tabii ki seçili olduğunda, yani kullanmak istediğim formül seçili olduğunda tab tuşuna basarsam hemen aktif hale getirecektir. Dilersem de burada kullanmak istediğim formüle çift tıklarım. Yani seçili olmasa bile çift tıklarsanız zaten formülü aktif hale getirecektir. Örneğin ben toplaya çift tıklıyorum ve yine görüldüğü üzere topla formülümüz aktif hale gelmiş oldu. Tabi burada hemen alt tarafında formülümüzü nasıl kullanabileceğimizi de gösteriyor. Ben burada iki sayıyı toplamak istediğimden dolayı hemen şurada ilk sayımı seçiyorum. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve burada ikinci sayımı seçiyorum. Ve böyle iki yüz elli beş tane değer, yani hücre seçebilirim. Ama ben burada örnek tablomda iki tane sayı olduğundan dolayı iki sayıyı seçtikten sonra parantezimi kapatıyorum ve burada Enter'a bastığımda görüldüğü üzere sonuç döndürülmüş oldu. Tabii bu bizim ilk yöntemimizdi. Bunun dışında buradaki formülü sileyim ben. Farklı yöntemler de göstermek istiyorum.
Yine hücremize geldikten sonra burada görüldüğü üzere F X butonu yer almakta. Buradaki hemen üstüne geldiğinizde zaten fonksiyon ekle diyor. Burada tıkladığınızda görüldüğü üzere bir pencere gelmiş oldu. Buradaki penceremizde bir arama bölümü yer almakta. Buraya kullanmak istediğimiz for-, formülümüzü yazıyoruz. Örneğin ben toplama işlemini yapmak istediğimden dolayı topla yazıyorum ve git dediğimde görüldüğü üzere işlevlerimiz, bütün topla ile ilgili bütün işlevlerimiz gelmiş durumda. Burada ben topla işlemini kullanmak istediğimden dolayı topla çift tıklıyorum ve burada görüldüğü üzere başka bir penceremiz gelmiş oldu. Ben burada sayı biri olan alanı silip şurada hemen sayı bir değerimiz beş olduğundan dolayı beş olan hücreyi seçiyorum. Hemen diğer sayımızı belirlemek için ise alt tarafa geliyorum ve böylece diğer sayımı da belirlemiş oluyorum. Tabi dediğim gibi iki yüz elli beş tane değer yazabiliriz. Burada da yazdığı gibi. Ben benim tablomda ise iki tane sayı olduğundan dolayı tekrardan burada iki sayımı belirledikten sonra tamam diyorum ve görüldüğü üzere yine sonuç döndürülmüş oldu. Bu da bizim ikinci yöntemimizdi. Bunun dışında başka bir yöntemimiz daha var. Buradaki formülümüzü tekrardan siliyorum. Burada formüller menüden formüllere geliyorsunuz ve burada görüldüğü üzere birçok formülümüz kategorilendirilmiş halde. Benim kullanmak istediğim formül ise matematiksel bir formül olduğundan dolayı matematik bölümüne geliyorum ve burada topla formülünü arıyorum. Tabii bu formül çubuğundan daha yavaş gerçekleştiriliyor. Burada formülümüzü arıyoruz örneğin, yani bu zaman alıyor. Burada topla dediğimizde tekrardan az önceki penceremiz gelmiş oldu ve yine buradaki hücrelerimizi belirleyerek tamam dediğimizde yine sonuç döndürülecektir. Yani benim size önereceğim, formüllerinizi biliyorsanız zaten burada hemen formül çubuğunda kullanmanız. Diğer türlü burada bütün formülleri böyle seçerek zaman alacaktır. Yani formülümüzü biliyorsanız zaten hemen formül çubuğunda yazıp hemen enter'a bastığınızda zaten sonuç döndürülecektir. Burada tabii işlev ekle bölümü de yer almakta. Bu işlev ekle ile buradaki buton aynı görevi yürütmekte arkadaşlar. Bu derste de anlatacaklarım bu kadardı. Destek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, anlamadığınız bir yer olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kolay gelsin.